Manavgat'tayız arkadaşlar. Manavgat'ta Taşağıl'da Hasan Dilek Serası'ndayız. Geçen sene arkadaşlar bu seramız yirmi üç Nisan'da dikim yapılmıştı. İkinci yılına girdik. İyi bir ortalamayla götürmüştük arkadaşlar geçen sene. Bu yılki dallarımızı beraberce şöyle bir görelim arkadaşlar. Bir sıradan. Baştan aşağı full dolu dallarımız ki ben bunlardan ileriye kadar bu böyle aralardan da geçeceğim. Dalın kalitesi, parmakların kalitesi, parmakların pa-, parlaklığı falan ve yukarıda doldurmalar arkadaşlar çok çok kaliteli durumda görüyorsunuz. Hem burada hem buralarda ve burada. Şöyle beraberce dolaşalım. Tabii ki fidanlarımıza da e, dikkat edelim. Fidanlarımızın kalitesine de dikkat edelim. Bu arada dallarımızı da e, görerek hızlıca bahçemizin içerisinde dolaşmaya başlayalım. Sağlı sollu müthiş bir dal. Yani bir insan boyu kadar olan sade o değil. Bunlarda da aynı şey geçerli. Şöyle bir sıradan. Evet. Ha şöyle. Evet arkadaşlar. Hem bu hem bunlar karşılara dahil olmak üzere hepsi birbirinin aynısı görüyorsunuz. Yine burada müthiş dallar. Şöyle aşağı inersek hemen Yavuz yanındaki. Bunların hepsi bir arada arkadaşlar. Ayrım falan yapmıyoruz. yetmiş seksen kilo civarında gelecek tahminim dal. Neredeyse benim boyum seviyesinin dal seviyesi ve terlemiş arkadaşlar. Terlemiş olması bunun sera içerisinin neminin iyi olduğunun ve bitkimizin hala dolmaya devam ettiğinin göstergesi bu parmaklarımızın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hızlıca. Hem dallarımızı karşılara kadar, buralara kadar görelim.
Bir sıra hem burada hem bunda hem bunda hem de şuralarda çok net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Harika dallar dolu. Altıyla üstü neredeyse aynı. Bu da aynı. Hemen karşıyı da gösterelim. Şimdiden dolu bir dalımız. Duba gibi. Yanında tekrar başka dallarımız da devam ediyor. Yine burada iki tane dalımız. Evet arkadaşlar, bunları göstermemin sebebi Manavgat'ta muz olur ama e, düzgün bakımla, iyi gübrelemeyle olur. Taban suyu kontrolüyle olur. Bunlara dikkat edildiği zaman olur ama onun dışında da bu dalları görmek biraz hayal olur. Şimdi bahçemizin öbür tarafına doğru gidelim ki orada da farklı bir durumun olmadığını bir sıradan devam ediyoruz. Beraberce görelim. Buradan da giriyoruz aralara. Şöyle dallarımızı arkadaşlar sizinle paylaşıyoruz. Şöyle çevremizde. Tabii ki seranın bir kısmında doldurma daha fazla, bir kısmında daha az. Bu çok normaldir. Şahane dallar. Yanında fidanlarımız çok çok kaliteli. Şöyle araya geçelim arkadaşlar. Aradan da ta ilerilere kadar dallarımızın aynı kalitede olduğunu şu aralardan da geçerek gösterelim sizlere. Tekrar girelim şöyle araya. <clears throat> Fidan kalitemiz burada da aynı şekilde geçerli. Dallarımız da yine aynı şekilde. Evet arkadaşlar, biz de böyle bahçemizin, seramızın tamamında aynı kalite e, var. Çok da fazla uzatmak da istemiyorum. Bizim işimiz bu. Yaptığımız işin sonucu da bu. Kalaycı tarım farkı da bu arkadaşlar. Herkese iyi günler.